Doğanın en büyük mucizeleri bazen küçücük bir kabuğun içindedir. Bugün seni sıradan bir kuru yemiş gibi görünen ama sağlığın her alanına dokunan eşsiz bir besinle tanıştırmak istiyorum. Ceviz. Gelin birlikte cevizle gelen şifaya yakından bakalım. Kalbin için doğal bir kalkan. Ceviz omega üç ve sağlıklı yağlar bakımından zengin. Bilimsel araştırmalar düzenli ceviz tüketiminin kötü kolesterolü düşürdüğünü ve damarları koruduğunu gösteriyor. Günde bir avuç cevizle kalbine iyi bakabilirsin. Zihnine dost bir destekçi. Şekli bile beyni andıran ceviz, D H A adlı yağ asidi sayesinde hafızayı ve odaklanmayı destekler. Öğrencilerden çalışanlara kadar herkesin günlük rutini için doğal bir zihin dostudur. Yaş alırken genç kal. Antioksidan açısından güçlü olan ceviz, hücre yaşlanmasını yavaşlatır. Cildine doğal bir ışıltı verirken içeriden dışarıya gençliği destekler. İştahını dengeler. Yağlıdır, kilo yapar algısı artık değişiyor. Ceviz doğru miktarda tüketildiğinde uzun süre tok tutar ve sağlıksız atıştırmalıklardan uzak kalmana yardımcı olur. Bağışıklık için güçlü bir destek. Çinko, magnezyum ve B altı vitamini içeriğiyle ceviz bağışıklık sistemini dengeler ve iltihapla savaşır. Mevsim geçişlerinde bedenini doğal yollarla korumak istersen cevize sofranda yer açmalısın. Unutma. Bazen bir avuçla başlar değişim. Yeni videolarda doğanın sana sunduğu en güçlü şifa kaynaklarını birlikte keşfetmek için Şifalı Doğa'ya abone olmayı unutma. Çünkü doğanın sana söyleyecek çok sözü var. Yeter ki kulak ver.